Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte Selim'le ve bir sufle yapacağız.
Ne? Ne? Çok yapacağız.
Evet. Hem de
Koyun.
evet. Çok kolay.
Kolay sufle.
Evet.
Arkadaşlar yapmamız gerekenleri söyleyelim mi?
Söyleyelim.
Mikrodalgayı koyacağız. Orada pişecek. Ve bu önümüzdeki duranlarla yapacağız.
Yağımız var.
Çok.
Başlayalım mı?
Aha.
Şimdi siz sayın malzemeleri. Bu neydi?
Nutella,
Yedira.
un, kakao tozu, şeker, vanilya,
Un, Google'u, şeker, marina,
Kabartma tozu.
kabartma tozu, yağ, süt, bardak koyacağımız bardaklar.
ası, yağ.
Bu da koy kaşığımız.
Bardak. Kaseler. O da karıştırmak için kaşığımız.
Aha.
Başlayalım.
Hadi şimdi başlayalım artık.
Şimdi ilk önce unu koyacağız kaseye.
Bu da
Evet, o da kabımız.
aha.
Şimdi oturalım.
Sa
Evet, hayır, ilk önce unu koyacağız. Biriniz unu koyun.
tekrar.
Evet, unu unu. Unu koyacağız.
Bunu koyacağız.
Unu koyalım kaba. Dökmeden koyalım. Yavaşça birlikte koyun. Dışarıya dökmeyin. <laughs> Hepsini koydunuz mu?
Biraz masaya dokundum.
Önemli değil. Tamam, şimdi kakaoyu koyalım arkadaşlar.
Şöyle koyalım da.
Bu arada kaç kaşıktı? altı kaşık, dört kaşık un, iki yemek kaşığı kakao koyuyoruz. Koy. Tamam. Şimdi iki yemek kaşığı şekerimizi koyalım. Tamam. Şekeri o döktü. Kabartma tozuyla birer birer çay kaşığı vanilya da Selim döksün. İzin ver anneciğim. Aferin. Şimdi bir dakika. Onları koymuyoruz. Bekle. Bunu kaşıkla güzelce karıştıralım.
Bak sıra sıra dedi annem.
Güzelce karıştıramıyorsanız yardım alın birbirinizden.
Ben yaparım.
Biraz da Selim. Bir dakika, ben Selim'e de kaşık vereyim. Beraber karıştırın. Hemen şuradan Selim'e kaşık getiriyorum. Bununla daha güzel karışır sanırım. Küçük olduğu için. Deneyeyim bakalım. Dökmeden ama, tamam mı?
Benim çok güzel değil mi?
Yere döküyorsunuz arkadaşlar.
Hı.
Dikkatli olun.
Bu şöyle arada sırada yapabiliriz.
Tamam. Bırakalım artık. Bırakalım.
Ama biraz düştü.
Önemli değil. Bırakalım.
Önemli. Arkadaşlar karıştırdık şimdi.
Evet.
Evet, şimdi güzelce karıştırdık. Şimdi bunun içine iki yemek kaşığı yağımızı ben dökeyim, dökülmesin. Ellerinize dikkat edin.
Hop.
Dök dök dök, hepsi gitsin. Şöyle ben bekleteyim. Bu arada dışarıya taşırmayalım.
Tam da böyle yapayım.
Döküntüsü oldu.
Şimdi sen de yap öyle.
Tamam, bir dakika. Süt de koyalım ona. Şu sütü de koyalım arkadaşlar.
Ben koyarım.
Ben de.
Biriniz koyun. Hoppa, tamam. Karıştırın.
Aynı çikolata herhalde.
E şimdi bu güzelce karıştıracağız. Biz bunu karıştıracağız arkadaşlar şimdi.
Ne?
Haydi.
Karıştırın, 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 karıştırın. O güzelce kaymak gibi olsun.
Kaymak gibi.
Arkadaşlar biz bunu karıştırdık. Sütümüz biraz az geldi. Sütü çoğalttık. Şöyle oldu. Böyle güzel bir kıvamı oldu. Şimdi bunu <laughs> bu arada Poyraz gözlük taktı gözüne.
Aha.
<laughs> Güneş mi geldi anneciğim?
Hayır, sadece takmak istedim.
Tamam, gözlükle devam edeceğiz. Tamam.
Hemen de takayım da.
Tamam, sen de tak. Birazdan da sen tak. Şimdi arkadaşlar bunu kaselerimize bölüştürelim mi? Bölüştürelim. <laughs> Bunu kaselerimize bölüştürelim mi anneciğim?
Aha.
Paylaşmak güzeldir değil mi Poyraz'cığım?
Hı.
Hı?
Hı hı.
O yüzden gözlüğümüzü Selim'e de verelim.
Anne.
Birer kaşık bunları koyacağız. Şimdi bir kaşık sen kasene koyar mısın? Güzelce bir kaşık koyalım. Bekle, sen de bek koyacaksın. Bir kaşık kasene koy. Koy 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 koy. Koy, ben de sana şöyle tut o kaşığı, ben de sana şöyle yardımcı olayım. Ama dışına taşırma, içinde tut. Şöyle yayalım. Tamam. Bir kaşık daha koy.
Biraz daha. Ama kocaman.
Tamam. Tamam, kocaman koy. Koy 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 koy. Elini sürme, koy. Koy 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 koy. Bakalım, tamam. Şimdi kaşığı Selim'e ver. Selim kendi kasesine iki kaşık koysun. Sen de o arada bunu böyle güzelce yay. Şimdi Selim alsın.
Abi de.
Yardım edeyim ben de Selim'e, şu kaşıkla yardım edeyim.
Hayır. Evet.
Hı. Tamam. Tut öyle, tut tut tut. Az aldın ama birazcık çok alsaydın. Dur. Bir saniye. Hı. Şimdi tamam, koy. Koy. Koy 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 koy.
Böyle yapalım, yapalım,
Kocaman ha.
Evet bak, tamam.
yapalım, yapalım.
Poyraz yayılmış sanırım anneciğim seninki. Bir dakika. Güzelce yay. Yay Selim. Daha bakayım. Bak öyle yayılacak. Bakın böyle yayılacak.
Böyle yaptım ben.
Tamam.
Ben nasıl yaptım söyleyeyim mi? Böyle yaptım. Sonra böyle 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 yaptım.
Yayıldı. Seninkine az gelmiş Selim. Bir kaşık daha koyalım. Böyle bunu koyduk.
Ben o, o kocaman bir.
Şimdi bu tabanıydı arkadaşlar. Tabanını yaptıktan sonra e, bu kaşıkları bir yalayalım. <laughs> Kaşık yalamak zevklidir. Yalayın arkadaşlar. Hmm, nasıl olsa yumurta yok çiğden. Oh. Tamam. Şimdi e, şey yapacağız. Onu alayım. E, bunları böyle güzelce yaydık arkadaşlar. Bakayım. İkinizinki de yeterli. Seninki de yeterli.
Ben çok sevdim.
Şimdi biz buna arasına e, Nutella koyacağız. Aslında Nutella daha güzel oluyor ama biz marketlerde Nutella bulamadık bu ara. O yüzden çokokremimiz var. Şimdi şöyle yapacağız. E, bir kaşık yardımıyla herkes bunun içine iki kaşık istediği kadar şöyle güzelce Nutella koyacak. Anlaşıldı mı? Tamam mı? Şimdi başlıyoruz. İlk önce yardımcı olayım. E, Poyraz'dan başlayalım yine. Bas. Koy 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 koy. Koy.
Canavar gibi.
Bekleyin.
Biraz da tadına bakayım dedim.
Hı hı. Şöyle.
Şimdi.
Biraz sufleye değmiş.
Hı hı. Anneciğim şunu şöyle sıyırır mısın? Sıyır, sıyır. Dibini, şey, kenarlarına değdirme ki şey olmasın. Dur. Bırak bakalım. Bırak bakalım. Kaşığı kaldırır mısın? Hı. Kaldır. Anneciğim kaşığı kaldır. Poyraz kaşığı kaldır. Hı. Bir saniye.
Ben de mi koyacağım?
Bekle, sana da koyacağız. Arkadaşlar e, biz şimdi Nutellaları koyduk. Biraz zor oldu hem çekip hem koymamız. Ben yardımcı oldum Poyraz'la Selim'e. Böyle Nutellalarımızı içlerine koyduk. Şimdi kalan hamurumuzu tekrardan bunun üstüne koyacağız. Şöyle
Çok seviyorum.
alıyorsunuz birer kaşık. Şöyle döküyorsunuz, değil mi?
Evet.
Şöyle döküyoruz. Bir saniye. Bunlar çok sevdi bu çocuklar. <laughs> Bunu çiğden yiyor. Gerçekten lezzetli. Böyle bile <laughs> yenilebilir bence. Ben de sevmiştim.
Ee,
Yumurtasız yapabilirsin.
Yumurtasız çünkü. Evet, çiğden yiyebilirsiniz. Pişmemiş yumurta gibi bir sorunu yok. O yüzden böyle yiyebilirsiniz. Güzel oluyor. Ama pişince bir harika oluyor. Bir harika. Bu sufle bir harika dostum.
Ben ikisinden de yemek istiyorum.
Yememeniz gerekiyor bence.
Ben ikisiyle biri yedim.
Ne yedin?
İkisiyle biri yedim.
Karışık mı?
Aha.
Nutella ile.
çikolata.
Nutella ile
Çikolata.
çikolatayı. Arkadaşlar şimdi fırına koyuyoruz.
Bitirdik arkadaşlar.
Aha.
Şimdi bunları gideceğiz ve mikrodalgaya koyacağız. iki dakikada hazır. Haydi. Kalkalım arkadaşlar.
Selim çekil.
Al Selim sen de kaseni. Şöyle masayı çekeyim ben size. Şöyle açalım. Bunu alayım ben. Dur bir saniye. Burada bunu alalım. Ben bunu alalım. Birinci suflemizi koyduk. Poyraz'ınkini de alalım. Hop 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 dökülmesin. Şimdi arkadaşlar oturabilirsiniz geri.
Şimdi alalım mı kaşıkları?
Bunu kapatıyoruz. Fırınımızı şöyle ayarlayalım.
Yalayacağım. Anne.
Şunu da şöyle yapalım.
Şimdi alalım mı kaşıkları?
Yaklaşık yüz saniyede hazır olacak.
Anne.
Bomba gibi, bomba gibi tarif verdik size, değil mi?
Dayı bu çünküsünü yalayalım mı?
Yalayın arkadaşlar. En zevkli kısmı pudingin, kekin kalan kısmını yalamaktır, değil mi?
Hı?
Şimdi biz bunları temizleyeceğiz mi? Ben mi temizleyeceğim? Kim temizleyecek?
Ben.
Sen mi? Gerçekten mi? Selim?
Neyi?
Bunları temizleyecek misin?
Aha.
Nasıl temizleyeceksin, öyle mi?
Evet tabii.
Yalayarak.
Hayır böyle alalım.
Ha, toplayacaksın. Makineye mi?
Ben bir tane alacağım.
Bunları kaldıralım arkadaşlar. <laughs> Çünkü bizim sufle yemeye yerimiz kalmayacak.
Hmm.
Arkadaşlar biz birazdan suflemizi yerken tekrardan geleceğiz.
Anne bak bunu suflelerimiz oldu. Şimdi kaşıklayacağız.
Evet. Kaşıklar mısınız bir görelim.
Ama çok sıcak.
Şimdi bir dakika, çok sıcak. İlk önce ağzınıza atmayın. Sadece kaşıklayın görelim. Bir saniye. Selim kaşıkla bakalım. Nasıl çikolata çıkacak. Kaşıkla, öyle değil oğlum. Kaşıkla. Batır batır batır. Hop batır. Batır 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 batır. Bak bak bak. Of işte böyle. Bir saniye. Poyraz'ınkine bakalım. Poyraz kaşıklamış zaten dayanamayıp.
Çok çok yok.
Çok sıcak ama arkadaşlar.
Birazcık, birazcık minik.
Mis gibi değil mi arkadaşlar?
Birazcık olanları yememiz gerekiyor değil mi?
Evet, birazcık soğusun tabii, çok sıcak çikolata olduğu için.
Arka, arkadaşlar ben sıcağa dayanıklıyım.
Bakın.
Ben de dayanıklıyım.
Hmm, hmm. Sen de ye. Nasıl? Enfes mi?
Ama elim yanıyor.
Denesin mi arkadaşlar tarifi?
Evet.
Yapsınlar mı?
Evet.
Hı hı.
Çok kolay değil mi? Arkadaşlar görüşürüz deyin.
Arkadaşlar bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar. Biz tarifimizi yiyeceğiz.
Bay bay.
Siz de denerseniz çok mutlu oluruz.
Hı?
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Ama sıcakta o yüzden elim yandı.